Evet, herkese merhaba dostlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Cengiz. Dostlar, şimdi sürekli akıllarda soru işareti olan iPhone on beş ve iPhone on altı arasında farklar neler? Hangisinin alınması daha mantıklı? on altı gerçekten bu fiyata değer mi? Ya da on beş yeterli olur mu? Bunların cevabını karşılaştırmalar yaparak, e, karar vereceğiz. Ve, e, bu videodan sonra da uygulamalı bir şekilde sizlere, e, tek tek özelliklerini gösteriyor olacağım. O zaman haydi gelin inceleyelim. Şimdi dostlar, öncelikle tasarımlarına baktığımız zaman, e, on beş üst taraftaki on beşin modeli, alttaki de, e, on altı versiyonu. Bunlar, e, Plus modelleri. Tasarım ve ekranına bakacak olursak tasarımı iPhone on beşte mat cam arka yüzey ve alüminyum çerçeveden oluşuyor. iPhone on altıda ise daha ince çerçeveler var ve yeni düğme tasarımları eklendi. Ee, ekran teknolojisine bakacak olursak Super Retina, e, ekranı var iPhone on beşte, on altıda Super Retina var. Ayrıca parlaklık, e, arttırımı da var. Bunda, e, parlaklığı minimal seviyeye düşürüp tamamen karanlık gibi bir ekran yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda full açık olduğu zaman da ciddi anlamda güneşte ve yoğun ışık kaynağında çok net görebiliyorsunuz ekranı. Dinamika'da, e, iPhone on beşte de var, on altıda da var. Fakat, e, on altıda biraz daha gelişmiş animasyonlar var ve ekranın üst tarafında bu gelişmiş animasyonların farkı gerçekten hissedilebiliyor. E, ekran boyutlarına bakacak olursak iPhone on beşte altı nokta bir ile altı nokta yedi inç arasında bir skala var. iPhone on altıda ise gene bunda da altı nokta bir ile altı nokta dokuz arasında, e, bir genişlik var. E, bu Plus modellerinde, e, artış durumu söz konusuyken Plus olmayan modellerde, e, ekran biraz daha küçük olabiliyor. Plus'larda altı nokta dokuz. E, performans ve işlemciye bakacak olursak, şimdi işlemci iPhone on beşte, e, A on altı Bionic işlemci kullanıyor. E, o on beşte, yanlış söyledim sanırım oraya. E, iPhone on beşte A on altı Bionic işlemci kullanıyor. iPhone on altıda ise A on sekiz, e, ve A on sekiz Pro Bionic işlemcisi kullanıyor. Bu da ne oluyor? Daha fazla hız kazandırmış oluyor. Bunun artılarına daha sonra değineceğiz zaten. Yapay zekanın gücüne baktığımız zaman iPhone on beşte, e, standart bir, e, yapay zeka varken, e, on altıda, e, geliştirilmiş yapay zeka işleme özellikleri var ve bunlar fotoğraflarda da açıkçası işe yarıyor. Özellikle düzenleme aşamasında. Oyun performansına bakacak olursak iPhone on beşte gayet, e, mükemmel oyunlar oynanabiliyor. Bir sıkıntı olmuyor. on altıda ultra akıcılık ve, e, daha az ısınma durumu var. E, kamera sistemlerinde, e, ana kamerası, e, iPhone on beşte kırk sekiz megabayt, iPhone on altıda da gene kırk sekiz megabayt ama daha geniş, e, bir lens aralığı var. Aynı zamanda üç kameranın özelliğini iki kameraya toplayarak, e, arkadan görünümü kameranın iki tane kamera olarak gözüküyor ama üç kameranın verdiği tüm özellikleri size sağlıyor aslında. Ultra geniş açısı, e, on iki megapiksel, e, her ikisinde de.
E, video kaydı e, iPhone on beşte dört K altmış F P S iken e, iPhone on altıda e, dört K yüz yirmi F P S'e kadar çıkıyor ama bu yalnızca bazı modellerinde geçerli. Tamamı için demiyorum. Yani on altıyı tamamını kapsamıyorum çünkü bunun içinde dört tane daha farklı model giriyor. E, yeni özelliklere bakacak olursak iPhone on beşte diğer modellere göre portre modundaki iyileştirmeleri e, yapılmış. on altıda ise e, üç D video kaydı e, ve üç D video kaydıyla daha gerçekçi videolar oluşturmak için imkan tanımış oluyor. Pil ve şarj durumuna bakacak olursak, şimdi pil ömrü iPhone on beşlerde yirmi ile yirmi beş saat arasındayken iPhone on altılarda yirmi üç yirmi sekiz saate kadar bir yükselme durumu var. Bu arada bu Plus modeli ve normal modeller arasında telefonun boyutundan dolayı bataryada büyüyor ve küçülüyor. Onu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Şarj teknolojilerinde şimdi iPhone on beşte U S B C yani Type-C diyeyim. Type-C e, hızlı şarj özelliği var. Aynı şekilde iPhone on altıda da Type-C gene hızlı şarj özelliği var. Ama MagSafe özelliklerini geliştirmeler olduğu için MagSafe'de şarj edecekseniz veya herhangi bir kılıf e, ya da power bank, e, cüzdan bunun gibi aksesuarları kullanacaksanız e, kesinlikle on altıdaki MagSafe iyileştirmeleri çok etkin çalıştığını söyleyebilirim. Yeniliklere baktığımızda e, iPhone'un diğer e, önceki modellerine nazaran on beşte herhangi bir e, resmi açıklamada bir e, yenilik olduğu gözükmüyor tasarımsal olarak. E, on altıda şimdi katı batarya olduğu söyleniyor ama bu yalnızca söylentiden ibaret olduğunu altını çizmekte fayda var. Tam net bir veri ne yazık ki sitelerinde göremedim. Model isim olarak on beş ve on altı olarak anılıyor. İşte bunların e, Plus, Pro ya da E gibi farklı modelleri de var. Bu modelleri zaten diğer videolarda ayrı ayrı hem görünümünü hem de neler olduğunu, ne işe yaradığını ve hangisini almasının mantıklı olduğunu değerlendiriyor olacağız. Şimdi iPhone on altıdaki biliyorsunuz en son çıkan telefon modelinde olduğundan dolayı bundaki ekstra özellikler diğerlerinde olmayan bunda neler var bakacak olursak. Şimdi on altıda e, Capture buton diye bir buton geldi ve video çekimlerinde bu e, size artık kolaylaştırıyor mu yoksa e, çok aktif bir şekilde kullanım sağlamıyor mu? Bunları uygulamalı gösterirken anlatıyor olacağım zaten. Yan tarafında e, kameraya daha hızlı erişebilmeniz için basılan bir tuş geldi. E, daha hızlı erişim sağlayabiliyorsunuz. Fotoğraf, video çekebiliyorsunuz. Ayrıca e, orayı parmağınıza kaydırarak e, ayarlarını değiştirebiliyorsunuz. İşte F P S'ini, I S O'sunu ya da e, portre modunu alıyorsunuz. Ön arka kamerayı açabiliyorsunuz. Kamera geçişleri, yakınlaştırma, uzaklaştırma gibi bazı işlemleri yapabiliyorsunuz. E, aslında e, bunlar.
Şimdi e, daha gelişmiş yapay zeka desteği var. E, özellikle bu otomatik sahne algılamaları ve akıllı asistan özellikleri e, burada biraz daha ön plana çıkartmış oluyor diğer modellere nazaran. iOS on sekiz ile tam uyumlu olması, özellikle kişiselleştirilmiş seçeneklerin olması, daha fazla kişisel özellikleri ekleyebiliyor olmanız, işte Wi-Fi'larda, ana ekranlarınızda, ana ekranların temalarında gibi farklı düzenlemeleri kendinize göre kişiselleştirebiliyorsunuz. Ee, iPhone on altı için yeni tuş ve yapay zeka destekli akıllı özellikler de diğerlerinden ayrılmış oluyor. Ama ne yazık ki Türkiye'de bazı e, yapay zeka modellerinin desteği e, kısıtlı ya da hiç yok. E, onları da size uygulamalı gösterirken tek tek anlatıyor olacağım. Şimdi on beş mi on altı mı alalım sorusunda genellikle bu çok geliyor. Yani e, oyun oynamak için işte video e, çekimi yapıyorsan, oyunları aktif bir şekilde oynuyorsan, telefonun ısınmasını istemiyorsan, daha görüntü kalitesi net e, ve pürüzsüz bir şekilde aynı zamanda yapay zeka destek istiyorsan ve yeni nesil işlemcili bir cihaz istiyorsan on altı. Ama günlük kullanıcılar olarak e, hepimiz, yani tamam bizler içerik üreticisiyiz ve e, siz içerik üretmiyor olabilirsiniz veya sadece kamerayı e, resim olarak, video olarak kullanıyor olabilirsiniz. E, gündelik kullanım için diyeyim daha doğrusu on beş yeterli. Yani on altıda almışım böyle çok bir şey farkı var mı? E, bazı özellikleri içerik üreticileri için evet farkı var ama gündelik kullanımda çok fazla o fark hissedilmiyor diyebilirim. Ee, yani fiyatına baktığımızda fiyatlar açısından birazcık böyle e, oynuyor. Yani on beş ile on altı arasında fiyat farkı ciddi anlamda özellikle şeylerde çok oynuyor. Mesela yüz yirmi sekiz gigabaytta beş yüz on iki ya da iki yüz elli altı gibi bu gigabaytlarda e, fiyat farkları epey bir yükselmiş oluyor. Ha şöyle bir şey düşünülebilir. Gigabaytını düşük alayım. Ekstradan iCloud alırım. yüz yirmi sekizlik alayım. O zaman on altıyı alırsan on beşin iki yüz elli altısı gibi olmuş olur mesela. Ya da beş yüz on ikisi gibi olmuş olur. Yani bunun dengesini de aslında e, olan parana göre dizayn etmekte fayda var. Yani genel olarak baktığımızda şimdi hangisi alınır ya da hangisi alınmalı dediğimizde ya özellik karşılaştırmalarını gördünüz. Öyle çok e, bir farkını açıkçası ben göremedim ama gittim gene. Şu an kullandığın cihazın ne diye soracaksınız muhtemelen yorumlarda. Ben siz sormadan cevap vereyim. Ben de on altı Plus kullanıyorum. Ee, daha yeni işlemci ve yapay zeka destekli olmasından dolayı. Ama bu noktada beni hüsrana sokan bir durum var. Ee, yapay zeka desteğinde ne yazık ki ülke konumunuzu Türkiye seçtiğinizde ve telefonun dili eğer Türkçe ise bazı özelliklerde ne yazık ki kısıtlama geliyor ve tam anlamıyla Türkçe dil desteği olmadığından dolayı sizin İngilizce komut vermeniz gerekiyor ve promptları İngilizce bir şekilde yazıyor ve yapıyor olmanız gerekiyor. Yani, e, o da Türkçe'ye gelmiş olsa çok daha güzel olur. Türkçe dil desteği gelse ve kullanılsa.
Ama genel anlamıyla karşılaştırmalar aslında bu şekilde. Peki sen hangi telefonu kullanıyorsun? Yorumlar kısmında yaz e, ve o telefonun üzerinde de biraz konuşalım, bir değerlendirelim bakalım. Evet dostlar, bir sonraki videoda görüşürüz o zaman. Bir sonraki videomuzda dediğim gibi ikisinin karşılaştırmasını yapacağız ve bu karşılaştırmalar sırasında sizlere aslında canlı canlı az önceki anlattığım durumları da gösteriyor olacağım ve daha iyi netlik kazanacak. O zaman görüşürüz. Kendinize cici bakın. Abone olmayı, bir like atmayı, aşağıya yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi atlamazsanız çok sevinirim dostlar. Sizleri seviyorum. Kendinize cici bakın. Bye bye.